Düdük çalmamla beraber A grubundan bir nolu öğrenci koşarak birinci birliği indiriyor, geliyor, dokunuyor, sonra iki çıkıyor. İki geliyor, dokunuyor, üç çıkıyor. On nolu öğrenci on, onuncu onluğu indirirken hepsini kaldırıyor, birinci onluğu oluşturuyor. Düdük çaldığımda donuyorsunuz. Sorular sorunca ödüllü sorular var, puan para kazanıyorsunuz. Tamam mı? Hazır mıyız? Kızlar orayı boşaltın. Hazır. Oraya otur. Oraya otur. Evet, on nolu öğrenci. on tane birlik, bir tane onluk eder. Birinci onluk oluştu. Geç. Yerinize geçin. kırk puanlık soru geliyor. kırk. kırk puanlık soru. Herkes yerinde olsun. kırk puanlık soruyu grup kendi arasında değerlendiriyor. Doğru cevabı on nolu öğrenci gelip söylüyor. Doğru bilen kırk, kırk puan para kazanıyor. Şimdi soru şu. A grubunun kaç lirası birikti?
on üç. B grubunun kaç lirası birikti? on üç. İki grubun paralarının hepsini toplayıp toplayıp dört lira daha eklersek kaç lira olur? İki grup önce kendi arasında konuşsun. İki grubun paralarını topla, dört lira ekle. Gelme daha söyleme. On nolu öğrenciler gelecek. Kızım süre daha bitmedi. Süre bitmedi. Kendi aranızda konuşun. Kızım arkadaşlarınla konuşmaya devam et. On nolu öğrenci geldi. İki grubun paralarını topla, dört lira ekle. Gel.
Ay öğretmenim otuz otuz.
Her iki grup da doğru bildi. kırk puan kazandı. on, yirmi, otuz, kırk. on, yirmi, otuz, kırk. Tamam, boşaltın burayı.
Öğretmenim ben oynayabilir miyim?
Sonra öğreteceğim seni. Evet, boşalt burayı. Kızım, buradan kaç geliyor? dört. Buradan da dört geliyor. İki gruba ceza, çizgiler geçilmiş. Birer puan ceza olarak geri gidiyor. Burada kimseyi görmeyeceğim. Bak, hayır, burada kimseyi görmeyeceğim. Kalkın buradan, geçin arkaya. Burada kimseyi görmeyeceğim. Ceza bir puan geri gitti. Buradan da bir lira ceza geri gitti. Bakayım çizgide misiniz? Siz biraz sonra. Evet, hazır. Her iki gruptan bir daha ceza almamak için çizgiye dikkat et. Arkadaşın gelmeden çıkma. Çizgiye dikkat et. İki. İkiler çıkıyor, ikiler. Kızım, ikiler çıkıyor. Hayır, yerinde değil. Yerine koyalım. Dur, dur, Gel gel gel. Soru. otuz puan soru. otuz puan. İki grubun toplam kaç lirası oldu? Aranızda konuşun. Söylemeyin. On nolu öğrenciye söyleyin, onlar duymasın. İki grubun toplam kaç lirası oldu? Yerinden çıkma ama. Yerinden çıkmadan iki grubun. Gel kızım söyle. Kulağımı. Gel sen söyle. Kızım on nolu öğrenci geliyor diyor.
yüz on yedi.
Her iki grup doğru bildi. otuzar puan daha kazandı. on, yirmi, otuz. on, yirmi, otuz. Herkes yerinde olsun. Burayı boşalt. Buradan on çıkıyor. Buradan, buradan dokuz çıkıyor. dokuz.
Merakla bekliyorum de.
Hayır, yanlış yere kaldırdım. Orayı boşalt. Boşalt orayı. İki, iki. Ceza almak üzeresiniz. Ceza. Kaç geliyor? Beş, beş. Uyuyor. Şimdi sürekli buraya alalım. İki birliği kaldı. Bir tane birlik kaldı. Çabuk. Devam. Devam, devam. İyice. Devam, devam. Hepsini kaldı, hepsini kaldı. Tamam, hepsini kaldı. Kim daha önce kaldırırsa. Bu grup kazandı. Tamam, tamam.